Şimdi çıkacağım, sağlık ocağına yetişmem lazım aşıya. Dün neden uzaklaştım? Benim böyle atıyorum çok kısa uzaklaşmalarım olur. Biliyorsunuz öyle çok uzun bir kopmalarım olmaz. Bence bunu da çok normal karşılamanız lazım yani. Bence öyle. Ama çok mesaj atıyorsunuz. Bence beni düşündüğünüz için atıyorsunuz. Sağ olun. Hani öyle düşünüyorum. Çünkü hepiniz çok iyi niyetle yazıyorsunuz. Neyin var, neyin var. Ben uzaklaşmıyorum aslında. Hani çok kısa modum düşük olduğunda burada sizin de modunuzu düşürmemek adına kızlar iyi değilim. Ne oluyor zaten 10 saat, 15 saat yok oluyorum. Sonra gene geliyorum. Çünkü burası da tam bir bağımlılık olmuş bizde yani. Bunun sebebi de tabii ki de eşimle tartışmam. Eşle tartışma da her evde olabilecek çok doğal, akışta olan şeyler. Tartışıyoruz, hallediyoruz. Ben tartışmayı buraya yansıtıp da yani ben de tartışmalarımı sizler gibi yaşamak istiyorum. Öyle söyleyeyim, bir fenomen.